Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, günaydın. Yağmurlu bir hava. Kuşlarımızın bir kısmını burada yemliyoruz. Bir kısmı da salmanın içinde. Şimdi oraya da yem vereceğiz. İçeride yesin hayvanlar yemi. Yabaniler de çok sabırsız. Onları da vereceğiz ya. Yeterli bunlar. Yok. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşekler. Evet arkadaşlar. Orada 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 hiç yemlemediğimiz için alışık değiller. Evet. Şimdi yerler ama sıkıntı yok. En küçük yavrumuz mavi. Dumanlı da yanında. Evet. Hepsi yemeye başladı. Sayfamızı beğenip bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.